Sevgili arkadaşlarım, İslam tarihi ile ilgili iki tane güzel sorumuz var. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız, hazırsanız hemen başlıyoruz değerli arkadaşlarım. Dört halife döneminden bir soru seçmek istedim sizlere. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Dört halife dönemini mutlaka bilmemiz lazım. Ö S Y M tarafından tercih ediliyor. Ne diyor hocam? Aşağıdakilerden hangisi dört halife devrinin ortak özelliğidir? Soru köküne dikkat ediyoruz. Ortak özelliği bizden istiyor değil mi? Fetihler hızla devam etmiştir. Hayır. Niye hayır hocam? Çünkü Hazreti Ali döneminde iç karışıklıklardan dolayı fetihler durmuştur. İslam dini Afrika'ya yayılmıştır. Hazreti Ebubekir döneminde İslam dini Avrupa, Afrika'ya yayılmadı. Hazreti Ömer döneminden itibaren yayılmaya başladı. Geç. Müslümanlar arasındaki sorunlar aşıldı mı? Hayır. Hazreti Ali döneminde ilk ayrılıklar baş göstermişti. Bunu da geç. Halifelerin hepsi seçimle başa gelmiştir. Bakın cevabımıza ulaştık. Arabistan'da fetihler yapılmıştır. Sevgili arkadaşlarım, dört halife için aynı şeyi söyleyemeyiz. Anlaştık mı? Çünkü Hazreti Ali döneminde fetihler neredeyse durmuştu. Cevabımız D şıkkıdır. Hatta bu dönemde halifeler daha çok, mesela Hazreti Osman Kıbrıs'ı alıyor. Hazreti Ömer İran'a son veriyor. Irak'ı alıyor, Suriye'yi alıyor değerli arkadaşlarım. Farklı yerlere gidiyorlar. Genelde Orta Doğu ve İran yönü oluyor. İran yönü dediğim Sasani İmparatorluğu'dur bu arada. Şimdi diyeceksiniz ki hocam İran'da Orta Doğu'da değil mi? Apayrı bir şey o. Aşağıdakilerden hangisi Mekke'nin fethinin sonuçlarından biri değildir? Tarihimiz bir Ocak altı yüz otuz Hazreti Peygamber dönemi. Arap Yarımadası'nda putperestlik. <laughs> Bunu bırak, bunu bırak. Kabe putlardan temizlendi. İslamiyet'in yayılışı hızlandı. Mekke'de genel af ilan edildi. Müslümanlar Arap Yarımadası'nın en büyük gücü oldular. Ayrıca Kabe ekonomik yönden de İslam dünyasına, İslam devletine güç katmıştır. Sevgili arkadaşlarım, putperestlik son bulmamıştır. Putperestlik biraz da olsun azalmıştır. Günümüzde de hala putperestlikten bahsedebiliriz. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Sizler için iki güzel soru hazırlamak istedim. İlerleyen zamanlarda soru sayıları artar değerli arkadaşlarım. üç olur, dört olur, artar. Buradaki amacım konularınızı güzelce pekiştirmek. Bazı arkadaşlarım da biliyorum ki uzun videolarda çok sıkılıyorlar. Böyle bilgi dolu videolar gelmeye devam edecek. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.